Yazık. Aa, ayaklarına ne olmuş oğlum onun? Ay parmakları varmış. 1, 2, 3, 4, 5. Sen de say bakayım. Cici, cici.
Burnu.
Ay burnu da varmış onun.
Evet.
Ne olmuş oraya bakayım bakayım. Bakayım ne olmuş. Üf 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 üf.
Böyle.
Aç kaldır kaldır hadi uyandır onun karnı acıktı uyandır onu. Şöyle kaldır. O uyanacak bak oturt. Bak uyandı. Günaydın Mehmet. Günaydın Mehmet. Canım. Cici cici. Hadi uyusun o. Hadi uyusun. E mama yedirelim mi? Karnı acıkmış mı oğlum? Söyle bakayım. Mama yedirelim mi? Yemesi acıkmamış mı? Acıkmamış mı oğlum? Aldım aldım aldım. Çiş yapmış mı çiş?
Be, mama.
Heh, tamam almıyorum almıyorum tamam. O kimin bebeği?
Benim.
Senin mi? O benim ama.
No, no, benim.
No, it's mine.
Benim.
It is mine. <clears throat> Heh, dur dur dur. Hadi bu yastığın üstüne koyalım onu. Heh, tamam orada uyusun. Çok tatlı. Alayım mı? Nereye koyalım?
Dede.
Dede. O nene, o nene, o babaanne. O babaanne oğlum. Nerede babaanne?
Babaanne.
Babaanne. <laughs> Babaanne nerede oğlum? Babaanne Kartal'a mı gitti?
Baba.
Babaanne Kartal'a gitti. Değil mi oğlum?
Baba.
Hala nerede hala?
Hadi.
Altına bak bakayım çiş yapmış mı oğlum? Yapmış mı çiş? Of.